Merhaba. Döviz kurunun atağa kalktığı tatsız bir haftayı daha geride bıraktık. Peki ama buraya nereden geldik? Ta Mart 2018'den. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's 8 Mart 2018'de Türkiye'nin kredi notunu BA1'den BA2'ye düşürdü. Not görünümünü de negatiften durağana çevirdi. O gün, yani bugünden 3 yıl 8 ay 18 gün önce bir Amerikan doları 3 lira 82 kuruş, bir Avrupa Birliği eurosu 4 lira 73 kuruştu. Çeyrek altın 267 liraydı, enflasyon %10'du. Moody's'in açıklamasının üstünden 40 gün geçti. Aslında neyin ne olduğunu çok iyi bilen, bir ekonomik krizin başladığının farkında olan iktidar koalisyonu, kurtuluşu seçime kaçmakta buldu. Kasım 2019'da yapılması gereken seçimler Haziran 2018'e çekildi. Şunu da hatırlatmak isterim. 17 Nisan 2018 günü MHP ve AKP'nin meclis grup toplantıları vardı. Önce MHP grubunda Devlet Bahçeli, Kasım 2019 seçimlerini erkene alalım, 26 Ağustos 2018'de erken seçim yapalım dedi. Hemen sonra AKP grubunda ise Erdoğan, 16 Nisan'daki anayasa değişikliği inşallah 2019 Kasım seçimlerinde tamamıyla devreye girecek diye konuşup erken seçimden yana olmadığı sinyalini verdi. Fakat ertesi gün Bahçeli ile buluşan Erdoğan, 26 Ağustos'u bile geç bularak 24 Haziran'da seçime gidileceğini ilan etti. Erdoğan bugün de erken seçim yok, seçim zamanında 18 Haziran 2023'te yapılacak diyor. Hatta koalisyonun küçük ortağı Bahçeli de Erdoğan'ı teyit ediyor. Ama siyasette geceler neye gebedir bilinmez. Dönelim 2018'e. Moody's Türkiye'nin kredi notunu düşürünce diğer uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları da ard arda Türkiye'nin notunu düşürdü. Erdoğan Mayıs ayı ortasında Londra'da yatırımcılarla görüştü. Amerikan Finans Televizyonu Bloomberg'ün yayınına katıldı. Her ikisinde de enflasyonun nedeni faizdir deyip seçimlerin ardından para politikası konusunda daha etkin rol oynayacağını söyleyince ortam gerildi. Memleket ekonomisinin çarklarını sıcak ve borç parayla döndürebilen Erdoğan, yabancı yatırımcıyı tedirgin etti. Sonra araya Rahip Brunson nedeniyle gerilen Türk-Amerikan ilişkileri girdi. Amerikan Başkanı Trump açıkça Türkiye'yi rahibin bırakılması için tehdit etti, zorladı. Türkiye'den alınan alüminyum ve çeliğin vergisini iki katına çıkardı. Bu kararın uygulandığı 13 Ağustos 2018'de Asya piyasaları açıldığında dolar kuru bir ara 7 lira 24 kuruşu gördü. Herkes dedi ki bu ne? Ama kimse demedi ki bu daha iyi günlerimiz. Dolar 12 lirayı da görecek. Fakat hakkını verelim, dolar 10 lirayı görür diyenler oldu. Bakınız, dolar kuru 13 Ağustos'ta iktidarı canevinden vurduktan 2 gün sonra ne oldu?
Katar Emiri Şeyh Temim Türkiye'ye geldi. Erdoğan'la buluşup saatler süren toplantılar yaptılar. Ardından da Katar'ın Türkiye'ye 15 milyar dolar yatırım yapacağı açıklandı. Gerçi o günden bugüne bu 15 milyar dolar yatırım geldi mi? Yapıldı mı? Nereye yapıldı? Nereye kaç para yatırıldı? Bu konuda bir bilgi sahibi olmadık. Herhangi bir açıklama duymadık. Benim izlediğim kadarıyla 4 Eylül 2018'de Türkiye Ticaret Bakanı ile Katar Ekonomi ve Ticaret Bakanı Ankara'da bir törende işte bu 15 milyar dolara ilişkin bir ticaret ve ekonomik ortaklık anlaşması parafladılar. Ama o günde 15 milyar dolar Türkiye'ye geldi mi gelmedi mi, nereye yatırıldı, nereye yatırılacak bu konuda bir bilgi alamadık. Aradan 3 yıl geçti. Dolar kuru iktidarı yine can evinden vurdu. Bu kez kim geldi? Katar'ın komşusu Birleşik Arap Emirlikleri'nin lideri Abu Dhabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed. Şeyh'le birlikte gelen Abu Dhabi Kalkınma Holdingi Yönetim Kurulu Başkanı da Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye yatırım yapmak üzere 10 milyar dolarlık bir fon ayırdığını açıkladı. Beklediler ki vay Türkiye 10 milyar doları kaptı desinler de dolar kuru düşsün. Yemedi. Dışarıdaki de yemedi, içerideki de yemedi. Daha Katar'ın 15 milyar dolarının nereye yattığını göremeyenler Abu Dhabi'nin neydiği belirsiz 10 milyar dolarına itibar etmediler. 3 yıl önce geldiği, geleceği, yattığı, yatacağı söylenen Katar Katar Amerikan doları Türkiye ekonomisini kurtardı mı? Kurtarmadı. Şimdi geleceği, yatacağı söylenen Dabi Dabi Amerikan doları Türkiye ekonomisini kurtarır mı? Kurtarmaz. O halde bizi ne kurtarır? Kim kurtarır? Bizi yalanlar değil, doğrular kurtarır. Bizi hayaller değil, gerçekler kurtarır. Bizi cehalet değil, bilim kurtarır. Bizi çobanla sopası değil, sürünün dayanışması kurtarır. Bu sağcı, İslamcı, milliyetçi, kapitalist liberal ekonominin gerçekliğinden dahi uzak, verdiği sözü tutmayan, ayaküstü kırk takla atan, nerede avanta var ona bakan, çayın taşıyla çayın kuşunu vurmaya çalışan siyasi anlayışın millete ve memlekete dün de verebileceği bir şey yoktu, bugün de verebileceği bir şey yok, yarın da verebileceği bir şey olamaz. Bakınız, faiz sebep enflasyon netice teorisinin mimarı Erdoğan, şimdi de kurdaki yükselişe bağlı fiyat artışı yatırım, üretim ve istihdamı doğrudan etkilemez diyor.
En azından dolaylı olarak etkileyeceğinin itirafıdır bu. Kurdaki rekabet gücü yatırım, üretim ve istihdamda artışa yol açar diyor Erdoğan. Rekabet gücü dediği de ucuz iş gücü. Türkiye'nin en çok ihraç ettiği ürünler otomotiv, hazır giyim, tekstil, beyaz eşya, tarım ve gıda ürünleri. Ama en çok ithal ettikleri ise petrol, doğalgaz, otomotiv, elektronik. Ticaret Bakanlığı'nın verilerine göre 2021 yılının Ocak-Ekim döneminde ihracatımız 181 milyar 758 milyon dolar, ithalatımız 215 milyar 572 milyon dolar. Dış ticaret açığı 33 milyar 814 milyon dolar. Varsayalım ki bu veriler doğru. Yine de 33 milyar 814 milyon dolar içerideyiz. Bu 33 milyar 814 milyon doları nereden bulacağız da bütçeyi denkleştireceğiz? Anayasaya göre Türkiye'de yürütmenin başı olan 12. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediğine bakılırsa kurdaki rekabet gücünün artıracağı yatırım ve üretimden. Yatırımı kim üstlenecek? Merkez Bankası'nın indirdiği faizle orantılı olarak ucuzlaması beklenen banka kredilerini kullanacak olan büyük, orta, küçük işletme sahibi özel sektör. Kim üretecek? Ucuz iş gücü. Merkez Bankası'nın politika faizini düşürmesine bir tek TÜSİAD itiraz etti. Başkan Simone Kaslowski, Merkez Bankası'nın faiz indirimleri ne gerçekten piyasa faizlerine ne de ekonomiye olumlu yansıyor. Aksine bilançolar açısından çok daha maliyetli ve riskli bir süreçle karşı karşıyayız. Ülke olarak fakirleşiyoruz dedi. Ama aynı TÜSİAD salı günü döviz kurları çıldırmışken gıkını çıkarmadı. Sadece TÜSİAD mı? MÜSİAD da gıkını çıkarmadı. Bu ülkede eli taşın altında 1 milyon 300 bin üyesi bulunan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği de gıkını çıkarmadı. Üye sayısı 2 milyondan fazla olan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu da gıkını çıkarmadı. Neden? Demek ki ekonomileri tıkırında. Demek ki onlar da başkanlarıyla, yönetim kurulu üyeleriyle, tüm üyeleriyle kurdaki yükselişe bağlı fiyat artışı yatırım, üretim ve istihdamı doğrudan etkilemez. Kurdaki rekabet gücü yatırım, üretim ve istihdamda artışa yol açar diyen Erdoğan'la aynı kafada.
Onların gıkını çıkarmadığı yerde de zaten çoktandır bağımsızlığını yitirmiş olan Merkez Bankası piyasa gelişmelerine ilişkin diyerek dış borcu 450 milyar dolara dayanmış, resmi veriye göre tüketici fiyatları enflasyonu %19,89, gıda fiyatları enflasyonu %27,41, üretici fiyatları enflasyonu %46,31 olan, işsiz sayısı 4 milyona uzanan bu ülkenin vatandaşları da dalga geçer gibi döviz piyasalarında gerçekçi olmayan iktisadi temellerden tamamen uzak, sağlıksız fiyat oluşumları gözlenmektedir. Şirketlerimiz ve vatandaşlarımızın aşırı oynak piyasa koşullarında iktisadi temellerden tamamen uzak değerlerden işlem yaparak olası kayıplara karşı uyarılması lüzumu üzerine bu açıklamaya gerek duyulmuştur diyebiliyor. Ve fakat bu ülkenin tüketici seçmen vatandaşı da bu iktidar döneminde hep kötümser oldu. Hep bu iktidara güvenmediği halde hep bu iktidarı hayatta ve ayakta tutuyor. Nereden mi biliyorum? Türkiye İstatistik Kurumu ve Merkez Bankası'nın işbirliğiyle yürütülen tüketici eğilim anketi sonuçlarından hesaplanan tüketici güven endeksi verilerinden. Endeks Kasım ayında Ekim'e göre %7,3 oranında gerilemiş. Ekim ayında 76,8 olan endeks Kasım ayında 71,1 olmuş. Sadece genel endeks mi gerilemiş? Geçen 12 aylık döneme göre mevcut dönemde hanenin maddi durumunu gösteren endeks değeri de Ekim ayında 60,7 iken Kasım ayında %7,5 oranında azalarak 56,1 olmuş. Maddi durumu bozulan hanenin maddi durumunun düzelmesi beklentisi de Ekim'den Kasım'a %8,8 oranında gerileyerek 68,9 olmuş. Genel ekonominin düzelmesinden umudunu kesmiş tüketicinin gelecek 12 aylık döneme ilişkin genel ekonomik durumu beklentisi Ekim ayında 74,2 iken Kasım ayında %8,1 oranında azalıp 68,2 olmuş. Bu anket sonuçlarından hesaplanan tüketici güven endeksi 0-200 aralığında değer alabiliyor. Tüketici güven endeksinin 100'den büyük olması tüketici güveninde iyimser durumu, 100'den küçük olması tüketici güveninde kötümser durumu gösteriyor. Tüketici açıkça kötümser. Ama bu kötümserlik yeni değil.
Türkiye'de tüketici güven endeksi çalışması Aralık 2003'te, yani AKP Erdoğan iktidarında başlamış. Ocak 2004'teki ilk değer 106,1. Tüketici güven endeksi değeri 2004'ün ilk 6 ayında 100'ün hemen üzerinde. Ama Temmuz 2004 ve sonrasında Nisan 2006'daki 100,7 hariç Ekim 2021'e kadar hep 100'ün altında. Bu da bana az önceki cümleyi kurduruyor. Bu ülkenin tüketici seçmen vatandaşı bu iktidar döneminde hep kötümser olduğu, bu iktidara güvenmediği halde hep bu iktidarı ayakta tutuyor. Peki ama neden? Her fırsatta geçmişin tüp gaz kuyruklarını, yağ kuyruklarını 70 sente muhtaç olunan zamanlarını hatırlatan bu iktidar, daha önceki gün akaryakıta geleceği ilan edilen zam nedeniyle milleti benzin istasyonlarında kuyruğa dizmişken, aynı gün Birleşik Araplardan 10 milyar dolar gelebilme ihtimaline sarılmak zorunda kalmışken, tüketici seçmen 19 yıldır neden bu iktidara şans üstüne şans tanıyor? Neden? Bu sorunun cevabını bulan iktidar olur. Olur da o iktidar enflasyonu düşürebilir mi? Hayat pahalılığını yok edebilir mi? İşsizliği, yoksulluğu sona erdirebilir mi? Gelir dağılımı eşitsizliğini ortadan kaldırabilir mi? Bu cinnet ülkeyi yarınımızdan endişe duymadan, aç mı kalacağım, açıkta mı kalacağım diye korkmadan, evlatlarım ne yer ne içer diye gözümüzü kırpmadan geçireceğimiz geceler olmadan, kim neden ne zaman kapıma dayanacak diye beklemeden, kerameti kendinden menkul inanç ve ideoloji soytarılarının milletin yediğine, içtiğine, yaşadığına karışmadığı, hırsızın, uğursuzun, yobazın, mafyanın cirit atmadığı bir cennet ülkeye çevirebilir mi? Bakınız, geçen 19 yıl boyunca yenisiyle eskisiyle, sağcısı, solcusu, orta yolcusuyla AKP ve Erdoğan'a en ağır lafları edeni, o lafları ettikten sonra gidip biat edeni, AKP ve Erdoğan'a karşı seçim üstüne seçim kaybedeni ama o koltuğu kaybetmeyeni gördüm de seçim kampanyası sırasında ya da seçim kampanyası dışında, mesela bugün olduğu gibi kriz dönemlerinde çıkıp halkın karşısına iktidarın yanlışları şudur, o yanlışları millete memlekete maliyeti budur, düzeltmek için bizim yapacağımız şudur, yapacak olan kadroda budur diyenini görmedim. Gerçi gazetecilik mesleğinde geçen 40 yılda da görmedim ama o 40 yılda bu 19 yıldaki gibi bir iktidar da görmedim.
Sonuç itibariyle bir kriz haftasını daha geride bıraktık. Biraz daha fakirleştik. Biraz daha ülkemize kapandık. Sebep olanlar durumu düzelteceklerine bu durumdan yakınanların gözünü korkutmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki Türkiye'nin inşa ettiği sağlam altyapı üzerinde hedeflerine uygun şekilde yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı ekonomi politikalarını hayata geçirme sürecinde karşılaştığı ve karşılaşabileceği sınamalar ile tehditler değerlendirilmiştir. İstiyorlar ki kimsenin gıkı çıkmasın. Şabanoğlu Selim'le kitabı şiirinde der ki Nazım Hikmet, hürriyetin ilk şarkısı anlamaktır, anladığını anlatmayan alçaktır. Farkında olanlar anlatacak, dinleyenler de çaresini bulacaktır ama ben asıl Ertuğrul'u izleyip dirilen, Osman'ı izleyip kurulan, Vahdettin'in kim olduğundan habersiz vatandaşlara üzülüyorum. Ağaçlar olmasa kuşlar nereye konacak? İyi günler efendim.